Kaldır, kaldıramadan gelemeyiz.
O, o olmaz. Olmaz. Bak ben size uygun bir yer görüşeyim.
Bas, basamaklarda dururuz.
Uygun bir yer görüşeyim.
Şu, bu, şu basamaklarda duracağız.
Ha, bu basamaklarda duracağız. Ya yolu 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 açık bırakacağız.
Ama oraya
Geçişi engellemeyeceğiz. Bu, bu basamaklar daha iyi.
planlamak
Burada duracağız.
Tamam, biraz ileride o basamakların olduğu alanı ben görüşeyim.
Fark etmez az bir ya başkan, aha burada tamam, görüşün gelin siz, buradayız biz, tamam.
Aynen aynen. Ben görüşeyim geleyim. Ben size yardımcı olayım. Aha.
İki metre ileride dururuz ne fark eder.
ve basamakları üzerine şey yapalım.
Arkada yok.
Buraya kadar gelin.
Arkadaşlar gelin böyle gelin, buraya gelin.
Abi ben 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 gardımı almışım, ben bir yere gitmiyorum.
Tamam. Ben artık yerimden kıpırdamayayım diyor. Tamam. Arkadaşlar gelin buraya.
Ben noktayı koydum. Yeter bu kadar.
Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, biliyorsunuz son yıllarda ilimizde doğa katliamı artarak devam ediyor. Yazın maalesef yangınlar, kışınsa av turizmi denilerek hayvanlarımız, doğamız, çevremiz katlediliyor. Geçmiş yıllarda buna ciddi tepkiler gösterdik. Birçok alanda e, av yasaklandı. Ama kısmi ve zamansal yasaklamalar artık gerçekten işe yaramıyor. Bizler Dersimli doğa severler, Dersim'de yaşayanlar, insanlar olarak av turiz, avın bir turizm olmadığını, avın bir cinayet olduğunu buradan bir kez daha belirtmek istiyoruz. Bu yüzden de Dersim Emek Platformu ve Dersim'de örgütlü olan e, doğa dernekleri adına sizlerle bir basın metni paylaşacağız. Sonrasında da şehre doğru bir insan zinciri oluşturacağız ve tepkimizi hep birlikte dile getireceğiz. Dersim'de katliama izin vermeyeceğiz. Bir süredir elimizde av adı altında yaban hayatına dönük yapılan katliama tanıklık etmekteyiz. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından ihale usulleriyle yurt dışından getirilen avcılar her türlü yasal zemin sağlanmakta. Bugün ilimizde yöre halkının kendi köylerine gitmelerine, yerleşmelerine de izin verilmezken doğamızda yaban hayatına dönük katliama her türlü imkanların sağlanması bizler tarafından kabul edilemez. Dersim bölgesi gerek endemik bitki türleri konusunda, gerek biyolojik çeşitlilik konusunda nesli tükenmekte olan birçok canlı türünü barındırır. Barındıran ender coğrafyalardandır. Bern Sözleşmesi'ne göre çengel boynuzlu dağ keçisi, ur kekliği, yaban keçisi, ayı, keklik, yaban domuzu, vaşak, alabalık gibi birçok tür nesli tehlike altında ve korunma altına alınması konusunda listeye alınmıştır.
Ancak her yıl coğrafyamızda yaşayan bu canlılara dönük yasal izinlerin verilmesi ve ihaleler sunulması bizler açısından kabul edilemez. Dersim'de av adı altında yapılan katliam, Dersimlilerin yaşamına, doğasına, inancına ve kutsallarına yapılan bir saldırıdır. Hep beraber bütün can, canlıların yaşam hakkını savunalım, yaşatalım. Dersim'de doğanın ve canlıların katledilmesine dur diyelim. Av spor değil, cinayettir. Dersim Emek ve Demokrasi Platformu.
Geldiğim zaman şey diyelim, avcılık spor değil cinayettir.
Sonra kaybettim. Çektim ya. Ben görmedin mi? Şimdi şimdi.